140 milyon liralık lüks evi satmak isteyen emlakçı İngiliz kadın ve sevgilisi tarafından tam 14 milyon lira dolandırıldı. Olan biteni fark eden emlakçı soluğu karakolda alınca polis harekete geçti. Onlardan biri tam kaçıyordu ki havalimanında yakalandı. İşte akıllara durgunluk veren ülkeler arası o dolandırıcılığın hikayesi.
İngiltere'den geldiler, İstanbul'da bir emlakçıyı 14 milyon lira dolandırdılar. Bir emlakçı 3 milyon 200 bin euroya lüks bir daireyi satışa çıkarttı. Birkaç gün sonra telefonu çaldı. Telefondaki İngiliz bir kadındı ve evi çalıştığı şirket adına almak istiyordu. Ama bir şartı vardı. O da evin satış bedelini 4 milyon euro yani 140 milyon lira göstermekti. Aradaki 800 bin euroyu da yarı yarıya komisyon olarak bölüşürüz dedi. 14 milyon lira kazanacağını duyan emlakçı da bu teklifi şüphelenmeden kabul etti. Dolandırıcı iki sevgili Londra'dan uçağa bindi. Yan yana koltuklarda oturup İstanbul'a geldiler. İstanbul'a geldiklerinde ise birbirlerini tanımıyormuş gibi yapıp ayrı ayrı taksilere binip havalimanından ayrıldılar. Kadın emlakçının ofisine tek başına gitti. Kendi payına düşen kısmı görmek istedi. Zaten emlakçı da dünden parayı hazırlamıştı. İngiliz kadın para dolu zarfı aldı, inceleyip çantasına attı. Emlakçı duruma itiraz etti. Kadınsa kaşla göz arasında çantasında zarfları değiştirdi. Satıştan sonra veririm diye geri aldığı zarfta sadece 5000 lira değerinde İran riyali vardı. Polis suç ortağı olan sevgiliyi havalimanında yakaladı. Ama İngiliz kadın çoktan 400 bin euro ile Paris'e uçmuştu.